I C T Medya T V'den herkese iyi akşamlar. Ben Selenay Şenol. Gün özetiyle karşınızdayız. Bugün on iki Nisan internetin yirmi sekiz gün ön-, yirmi sekiz yıl önce Türkiye'de ilk kez kullanıldığı gün. Aynı zamanda Uluslararası İnsanlı Uzay Uçuşu Günü, yani Kozmonotlar Günü. İnternette yapılan paylaşımlarsa konulardan bağımsız olarak Emniyet Genel Müdürlüğü'nün ağına takıldı. Emniyet Genel Müdürlüğü sosyal medyada on iki Nisan etiketi adı altında suç işleyen hesapların tespit edildiğini ve gerekli soruşturmaların başlatıldığını bildirdi. Emniyet Genel Müdürlüğü'nden yapılan yazılı açıklamada Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı'nca sosyal medya ortamında yedi yirmi dört esasına göre sanal devriye faaliyetleri yürütüldüğü belirtildi. Sosyal medya platformları üzerinden bugün on iki Nisan etiketiyle yapılan paylaşımlara dikkat çekilen açıklamada, bu paylaşımlar içerikleri itibarıyla sosyal medya terörüdür. Bu tür paylaşımlara asla müsaade edilmeyecektir. Bu etiket adı altında suç işleyen hesaplar tespit edilerek gerekli soruşturmalar başlatılmıştır ifadeleri kullanıldı. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Ay'a gönderilecek insansız araçla kullanılması planlanan milli ve özgün hibrit roket motoru ilk ateşlemesini yaptı. Delta ve uzay teknolojileri geliştirilen testte hibrit roket motoru ilk sınavını başarıyla geçti. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank iki bin yirmi üçte Ay misyonu hedefinin ilk ayağını başaracaklarına inandığını belirterek, yani uzay aracımızı Ay'la buluşturacağız. Bu manada motorun ilk ateşlemesini burada yapmak bizim açımızdan mutluluk ve gurur verici dedi.
Evet, peki başlat. Evet, herkes hazır mı arkadaşlar? Hadi bismillah. Bastık.
Son günlerde sosyal medya platformlarının güvenlik açıklarına dair haberleri artış gösterdi. Son olarak sesli konuşma platformu Clubhouse'ın hacklendiği iddia edildi. CyberNews'te yer alan bilgilere göre bir nokta üç milyon kişinin verileri bir hacker platformunda paylaşıldı. İddiaya göre sızan bilgiler arasında kullanıcı kimliği, isim, fotoğraf U R L'si, kullanıcı adı, Twitter kullanıcı adı, Instagram tanıtıcı, takipçi sayısı, kullanıcı tarafından takip edilen kişi sayısı, hesap oluşturma tarihi, kullanıcıları davet eden profil adı gibi veriler bulunuyor.
Bu verilerin hepsini tek tek Clubhouse platformunda görmek mümkün. Clubhouse ise Twitter üzerinden yaptığı paylaşımla sızıntı iddialarını yalanladı. Şirket söz konusu datanın zaten kamuya açık olduğunu söyledi. Yani isteyen herkes Clubhouse'daki milyonlarca insanın birçok bilgisine zaten uygulamadaki A P I üzerinden erişebiliyor. Bu durumda da bir veri ihlali söz konusu değil. Huawei Türkiye iş ortakları ve tedarikçileriyle bir araya geldi. dokuz Nisan'da gerçekleştirilen yarım günlük etkinlikte Huawei Türkiye yöneticileri katılımcılarla hem görüşlerini paylaştılar hem de katılımcıların sorularını yanıtladılar. Huawei Türkiye Genel Müdürü Jing Li etkinliğin açılış konuşmasında Huawei birçok zorlukla karşı karşıya kaldığı iki bin yirmide de büyümesini sürdürdü. Huawei'in iki bin yirmi satış geliri yüz otuz altı virgül yedi milyar dolara ulaşırken şirket yıllık bazda yüzde üç virgül sekiz oranında büyüdü. Huawei bu büyümeyi Türkiye'de de başarıyla sürdürdü dedi. Gelecekte de Türkiye'ye yatırım yapmaya ve bilişim teknolojileri sektörüne katkı sağlamaya devam edeceğiz şeklinde konuştu. TOBB E-Ticaret Meclisi üyesi Ticimax E-Ticaret Sistemleri kurucusu Cenk Çiğdemli, Ramazan ayında e-ticaret sektöründe hareketlenme beklendiğini söyledi. Çiğdemli, Ramazan ayında kısıtlamaların da etkisiyle beraber e-ticaret sektörü satış hacminde de en az yüzde yirmilik bir artış beklendiğini ifade etti. Restoranların kapalı olması gıda kategorisindeki yoğunluğu artıracaktır. Paket servis hizmeti veren yerler ve gıda pazar yerleri motokurye istihdamına şimdiden ek yapmaya başladılar. Ayrıca mevsim değişiminden dolayı tekstil, moda kategorisinde de bu aydan itibaren bir yoğunluk bekliyoruz şeklinde konuştu. Evet, bültenin başında da belirttiğimiz gibi internet haftasındayız. Öncelikle Türkiye'nin internetle tanışma hikayesinde büyük katkıları bulunan Mustafa Akgül'ü saygı ve rahmetle anıyoruz. Bu akşam gün özetine bir de misafirimiz var. Özellikle sektör özelinde özel gün ve haftaları sektörün uzmanlarıyla ele alacağız. Bir diğer deyişle konuyu zoomlayacağız. İnternet Derneği Yönetim Kurulu üyelerinden Serkan Orcan bizimle birlikte. Serkan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Selenay Hanım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Efendim, öncelikle ben e, kısaca bir kendinizden bahsedin istiyorum. Ondan sonra internetin e, Türkiye için hikayesini sizden dinlemek isteriz.
Teşekkürler. Ben şu anda ODTÜ Teknokent'te U D Elektronik A Ş şirketinde çalışan birisiyken tabii Türkiye'nin internetin geliş zamanlarında öğrenciliğini yaşayan, mezuniyeti sonrasında bu internetin Türkiye'de yaygınlaşması için TÜBİTAK bünyesinde uzun yıllar çalışan, E, daha sonra da akademik tarafta TÜBİTAK Ulak Bilim Enstitüsü'nde de e, internetin üniversiteler arası ağda kullanımının yaygınlaşması ilgili çalışan birisiyim. Yani bir şekilde e, yaklaşık herhalde yirmi, on beş yirmi yıl arasında Türkiye'de internetin gelişimi için e, çaba sarf ettik. Daha sonra da oralardan kopamadık. Farklı bir sektörde yer alıyor olmamıza rağmen yine de İnternet Derneği çatısı altında o eski damarımızı e, kaybetmemek için e, bir şekilde çaba gösteriyoruz.
Hı. Harika. Ee, internetin Türkiye için e, hikayesi nedir? yirmi sekiz yıl önce bugün aslında kullanmaya başlıyoruz interneti. E, hem çok uzun bir süre hem çok kısa bir süre. E, bu yirmi sekiz yıllık süre boyunca kat ettiğimiz yolu da nasıl değerlendirirsiniz onu da merak ediyorum.
Aslında yirmi sekiz yıl önce bugün internet geldi demek doğru bir ifade değil.
Hı hı.
E, çünkü Türkiye internet daha önce de e, gelmişti. E, bir şekilde e, Ege Üniversitesi'nin Bitnet bağlantısı üzerinden, E R N dedikleri bağlantı üzerinden, TÜVAKA diye Türkiye Üniversiteler Arası bir Araştırma Ağı diye bir ağ üzerinden e, çok yavaş hızlarla X yirmi beş protokolüyle bir şekilde Fransa üzerinden bilenler, sadece bilenler bir şekilde internete bağlanabiliyorlardı. E, fakat e, bu e, tabii ki çok ağır ve yaygın olmayan bir ağdı. Türkiye'deki belli sadece üniversitenin bağlanabildiği ve sadece belli bilgisayarlara sahip olan I B M tabanlı e, bir ağdı. E, daha sonrasında TÜBİTAK doksan doksan iki yılları arasındaydı zannediyorum. E, bir proje e, kapsamında ODTÜ'nün e, aslında getirdiği bir projeyi destekleme kararı aldı ve internete, gerçek manada internete bağlantı çabaları e, doksan iki yılında başlamıştı aslında.
Hı hı.
Ve e, daha sonra doksan üç on iki Nisan'ında resmi olarak e, bütün e, Türkiye'ye internetin altmış dört kilobitlik Washington bağlantısıyla e, geldiği duyuruldu ve e, bu artık sembolik bir e, tarih oldu. E, Sayın Mustafa Akgül'ün de çabalarıyla bunu internet haftası kapsamında e, yirmi sekiz yıldır e, kutluyoruz. E, kendisine ben de e, rahmet diliyorum. E, çok büyük çabalar oldu. Özellikle internet yaşamdır deyimiyle beraber e, kendisini unutmamız mümkün değil ve zaten e, bizim de derneğimizin de kurucularından bir tanesiydi İnternet Derneği'nin Mustafa Bey.
Hı hı.
Allah rahmet eylesin diyelim. E, gelinen noktada tabii ki o günlerle bugünleri karşılaştırmak mümkün değil. Ama o günlerdeki öngörüyle e, TÜBİTAK'ın bu projeyi desteklemesi, e, parça parça onlarca yüzlerce e, projeyi destekleyerek parayı dağıtmasındansa böyle bir büyük büyük bir projeyi e, desteklemesi ve e, o öngörüde bulunması Türkiye için e, o yıllarda e, dünyayı yakalama babında önemli bir atılımdı. E, bunu e, doksan dört yılında TÜBİTAK'ta çalışmaya başlayan birisi olarak söyleyebilirim. Türkiye'de e, gerçekten e, yaygın bir şekilde e, kullanma çabalarını yaşadık. Tabii ki e, olanaklar çok kısıtlıydı. E, tamamıyla bir akademik projeydi. Daha sonrasında bunun e, özel sektöre yaygınlaşmasıyla ilgili çabalar oluştu. Türk Telekomlar devreye girdi. E, başka ağlar, Turnet ağları, T T Net'ler kuruldu. Akademik tarafta TÜBİTAK yolunu e, üniversiteler arası ağ olan ULAKNet tarafında belirledi. Bir şekilde sektör e, özelleşti. iki bin beş yılına kadar da biliyorsunuz devlet aslında kontrolünde bir şekilde Türk Telekom özelleştirinceye kadar süreç devam etti. Ondan sonra da artık tam bir liberalleşme demesek de özelleştirme sonrası bir ortam diyelim tamamıyla. İnternet Türkiye'de bugünkü noktalara geldi. Ha, doksanlı yılların başında aslında bu ivmeyle özellikle doksanlı yılların ikinci yarısını, doksan beş iki bin arasını ben hep daha iyi geçirmiş olsaydık, iki bin beş yılına kadar diyeyim en sonunda. Tabii Türkiye krizler de yaşadı. iki bin doksan sekiz iki binli yıllar hep kriz yıllarıydı.
Hı hı.
O dönemlerde altyapı yatırımlarına biraz daha önem verebilseydik ve özelleştirme sonrası iki bin beş sonrasında da tabii ki bir şekilde bunu iyi yönetebilseydik şu anda çok daha iyi bir yerde olabilirdik diye hep düşünürüm. Ama tabii ki gelinen nokta yine de dünyada istediğimiz yerlerde olamasak da önemli yollar kat ettiğimizi görebiliyoruz.
Çok da kötümser olmamak lazım herhalde.
Yani bu tabii ki uzaktan eğitim döneminde bazı şeyleri yüzleşme şansımız oldu.
Hı hı.
Ee, olanakları olanlar, olanakları olmayanlar, olanakları olanlar arasında bile tam olarak bu performansı alamayanlar gibi. Yani yüzleşme açısından bu pandemi dönemi bütün dünyada e, altyapılar tarafında, ben altyapı kökenli birisi olduğum için daha çok e, bu tarafından bakıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki işin çok başka boyutları var, içerik var, güvenlik var, işte e, biliyorsunuz yani e, sosyal medyada var. Ama özellikle altyapı tarafında yüzleşme şansımız oldu.
Hı.
E, sonuçta e, bu tür salgın hastalıklar umarım tabii biter de e, başka başka yani işte dijital dönüşüm denilen I C T medyanın da çok aslında üzerinde durduğu konuyla ilgili olarak aslında bir önümüze bakma ve e, gelecekte bu veya benzeri veya farklı olmasın ama türlü kötü şartlarda aslında bu dünyada kalmaya devam etmemiz lazım.
Evet, aslında bir imtihana tabi tuttu desek. Evet. Ee, peki İnternet Derneği ne zaman kuruldu, ne yapar, faaliyetleri nelerdir diye son olarak e, sormak istiyorum.
İnternet Derneği aslında yurt dışındaki e, Internet Society, e, internet topluluğunun Türkiye ayağı diyebiliriz. Türkiye Chapter diyebiliriz. E, o literatürde o şekilde geçiyor. Chapter şöyle, e, İnternet Derneği'nin e, internet topluluğu bin dokuz yüz doksan iki yılında I E T F, Internet Engineering Task Force adı, altındaki ayrılan bir grubun kurduğu, aslında internette yani uluslararası bir sivil kurum, e, sivil kuruluş diyebiliriz. İnternetin standartlarının belirlenmesinde öncülük yapan, bunu finanse eden, bir şekilde özgür internetin e, yaygınlaşmasına e, çaba gösteren bir gönüllü grup aslında. Amerikan merkezi olmasına rağmen Amerikan politikalarını da e, çok sık eleştiren, e, bir şekilde özgür interneti e, kendi e, hedefi olarak belirlemiş olan bir e, topluluk. E, bunun dünya çapında e, seksen bine yakın e, üyesi var. E, yüz yirminin üzerinde ülkenin aslında bir şekilde chapter olarak yer aldığı bir topluluktan bahsediyoruz. Biz de Türkiye mevzuatına uyum sağlamak için aslında, çünkü buradan gelen e, bazı fonlar var.
Hı hı.
Türkiye'de biliyorsunuz bu tür yurt dışından gelen fonları kullanmak için bir dernek çatısı altında e, buluşmak gerekiyor.
Hı hı.
Biz de iki bin dört on dört Aralık'ta işte Mustafa e, Akgül Beylerle beraber e, bu derneği oluşturduk ve hiç olmazsa e, o yurt dışındaki topluluğun, internet topluluğunun e, Türkiye'de e, yani internetin gelişmesi, etkin kullanımı e, yine ve özellikle e, özgür, açık ve tarafsız olmasıyla ilgili farklı bir sivil toplum kuruluşu yaklaşımı sergilemek amacıyla kurulduk.
Hı hı.
E, burada daha çok o yurt dışındaki aslında oluşturulan dokümanlar, yurt dışındaki bakış bir şekilde dünya çapında e, ortak bir e, bakışı e, getirme amacıyla oluşturuluyor. Biz de Türkiye'de mümkün olduğunca e, karar vericileri e, teknik konularda başta olmak üzere aydınlatmayı, olaya biraz daha farklı yönlerden bakmayı, yani bazı kanunlarla e, bazı şeyleri halledebilirsiniz, halledebileceğinizi zannedebilirsiniz ama bunun e, bir de teknik tarafından da e, farklı yorumlar getirmek amacıyla işte e, özel bazı günlerde, e, özel bazı gelişmelerin ardından kendi fikirlerimizi açıklamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Şu anda Türkiye'deki misyonumuz bu. Bir de tabii çok proje desteğimiz var. Ee, öğrencilerin bir şekilde İnternet Derneği altında ve akademisyenlerin bu uluslararası büyük topluluğun fonlarından yararlanması için de bir arayüz oluşturuyoruz.
Hı hı.
Böyle de çok e, internet zorbalığı gibi e, çeşitli video e, üretimlerimiz var.
Hı hı.
Çeşitli projeleri bir şekilde e, YouTube kanalımız aracılığıyla da e, duyurmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
E, bu şekilde diyelim, herkesi davet edelim İnternet Derneği çatısı altına bütün gençleri.
Hem maddi hem manevi e, yarattığı bir katma değer söz konusu bu durumda İnternet Derneği'nin de, öyle anlıyorum.
E, onun için çabalıyoruz.
Harika. Serkan Bey, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Vaktinizi bize ayırdığınız için çok sağ olun. İyi akşamlar diliyorum efendim.
Estağfurullah. Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Evet, I C T Medya T V'den gün özetiyle karşınızdaydık. Yarın sabah gündemiyle tekrar görüşene dek hoşça kalın.